iki yüz kırk sekiz saat sonra Kahramanmaraş'ta e, enkaz altından çıkartıldı. E, Nallıhan ve Dilovası'ndan e, arama kurtarma ekibinden arkadaşlarımız ki her iki grup da e, Aleyna'ya geldiler. Aleyna için e, çok yoğun çaba sarf ettiler. Aleyna da onlara çok teşekkür etti. Onları da ziyaret ettiler. E, ve deprem e, enkazından hemen çıktıktan sonra e, Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi'nden e, çocuk uzmanı arkadaşlarımız ki arkamda e, ekip şefi diyebiliriz İlkyaz e, hocamız ve diğer e, doktorlarımız, e, sağlıkçılarımız hemen ilk müdahaleyi yaptılar. Daha sonra Sağlık Bakanlığı'na ait bir e, yüz on iki e, ambulans uçakla e, buraya geldi. Tabii oradaki yüz on ikide çalışan arkadaşlarımıza da hem Kahramanmaraş hem Ankara'daki yüz on iki ekibine de çok teşekkür ediyorum. Onlar da e, hızlı bir şekilde naklini sağladılar. Sonra biz e, on altı Şubat saat on sekiz sıfır ikide Aleyna'yı kabul ettik. E, yoğun bakımda e, üç gün kadar e, tedavi ettik. E, daha sonra yoğun bakım e, süreci esnasında e, leğen kemiğinde bir e, problem vardı. O probleme yönelik bir fiksatör takıldı. E, ortopedi e, doktorlarımız tarafından Mahmut Kalem hocamızın başkanlığındaki bir heyet e, ve onun takibi de yapıldı. Bir yandan da diğer e, hususlarla ilgili ufak tefek sağlık problemleri vardı. Onun takibi yapıldı. Kısa bir zaman içerisinde e, normal beslenmesine e, başladı. Serviste de yaklaşık on iki gün kadar takibini yaptık ve bugün de inşallah sağlıklı bir şekilde e, Aleyna'yı gönderiyoruz. Aleyna depremde hakikaten bizim için bir umut e, kaynağı oldu. E, Aleyna'nın e, durumunu çok yakından e, kamuoyu takip etti. Ama ilk andan itibaren Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan hem önce Aleyna'nın teyzesi Güler Hanım'la, ki Güler Hanım da e, çocuk yoğun bakım hemşiresidir. E, Güler Hanım'la görüştü. Daha sonra Aleyna ile görüştü. Geçmiş olsun dileğinde bulundu ve ziyaret edeceğini ifade etmişti. Tabii bundan sonraki süreçte ne olacak? Bundan sonraki süreçte biz yine Aleyna ile e, takibini devam ettireceğiz. E, hem tıbbi açıdan hem psikososyal destek anlamında e, hem Sağlık Müdürlüğü ile hem İl e, Aile Sosyal Hizmetler Müdürlüğümüzle e, çok yakından konuyu takip edeceğiz. Bu arada tabii e, hem Sağlık Müdürlüğü'nden arkadaşlarımız Aleyna'nın durumunu yakından takip etti, hem de e, İl e, Aile ve Sosyal Hizmetler Müdürlüğümüz ki müdürümüz de burada. Onlara teşekkür ediyorum. Sürekli bir ekip e, hastalarımızla çok yakın bir temas halinde bulundular. Biz onların tabii sadece tıbbi yönünü değil, her türlü e, İhtiyaçlarını yakından takip ettik. Bundan sonra da e, devletimiz e, takip edecek. Yine S T K'larımız, meslek örgütlerimiz e, konuyla çok yakından ilgileniyorlar. İnşallah e, bu süreci e, sağlıklı bir şekilde atlatması için elimizden gelen e, gayreti göstereceğiz.
Öncelikle hastanedeki tüm doktorlara, siz başta olmak üzere Tanıl hocama, benimle ilgilenen hemşirelere, herkese çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Çünkü çok ilgiliydiniz. Buraya ilk geldiğimde çok korkuyordum. Hani hiç gelmediğim bir şehir, hiç bilmediğim bir yer. Ne yapacağımı da bilmiyordum ama yabancılık hiç çekmedim. O kadar ilgiliydiniz ki. Bunun için teşekkür ediyorum. Şu an on birinci sınıfım, yani daha bir senem var.
Seneye girecek sınava.
Evet, seneye gireceğim sınava. Psikolog olmak istiyorum. <laughs> on bir gün boyunca hiçbir şey yiyip içme şansım olmadı. Yani e, ortam falan da karanlıktı. Bir de ayrıyeten ben odamda depreme yakalandım. Yani pek hareket etme şansım da olmadı. E, bir şey yiyip içemedim. E, herhangi bir açlık veya susuzluk hissettiğim zaman uyudum. E, genelde uyuduğum için de pek bir şey hatırlamıyorum. Yani vaktim genelde u- uyuyarak geçti. Bundan sonraki süreçte de yine teyzemle beraber yaşayacağım. Ee, Ankara'da kalmayı düşünüyoruz şu anlık, kesin değil ama fizik tedavi süreci boyunca buradayız.
Evet. Hatırlaması için imkansız. Bizim arkadaşlar buyurun.
Çok teşekkür ederim.
Buyurun buyurun. Ekip. Aslında gerçek kahraman bunlar arkadaşlar. Yani bu arkadaşlarımız. Buyurun. Şöyle.
Hocam ben mi yanlış fark ettim? Resimde çizdiği çiçeğin aynısı galiba, değil mi?
Evet, yani bu e, tevafuk herhalde.
Abi geçmeyelim oradan.
Kahramanmaraş merkezli Kahramanmaraş depremlerin ardından
Abi kapının oradan çekil abi.
Beyefendi, beyefendi.
Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ndeki tedavisi tamamlandı ve şimdi de
Paramedik arkadaş bir müsaade et.